Oyunuyla tekrar birlikteyiz. Hızlıca dönerlerimi yapayım.
Ne istersen.
Turşular gelsin. Kola, iki tane kola istiyor.
Hemen geliyorum.
Seni çağırmadık. Döner keselim biraz. Dönerleri dolduralım, ateşe girsinler. Yanmadan çıkaralım onları. Bunları gazeteye koyup satışa çıkaralım. Siz de abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar, abone. Boş boş izlemeyin.
Emrinizdeyim.
İki dürüm. Buyurun. Paraları son dakika, son on saniyeye bırakayım. Kimse kola almıyor. Ben mi ikram edeyim kola istiyor? Paraları aldık ya, bir şey olmaz. Bu bildirim ve bu bildirimler çok geliyor. Başım şişti. Pişmemiş döner yiyin, daha güzel. Daha sağlıklı.
Döner kalmadı. Hırsız geldi arkadaşlar, hırsız. Hırsız. Durun, hırsızı yakalayacağız. Kaçma lan. Kaçma lan. Senin kafanı. Yakalandı şerefsiz. Tamam ablacığım, üzülme ablacığım. Son dokuz saniye. Gönder paralar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Günlük kazancımız böyle. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.